Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Turkcell bedava internet nasıl yapılır ikinci videoda birlikte sizinleyim. İlk videoyu izleyebilirsiniz. Yaklaşık 1500 izlenme aldı. 40'a yakın beğeni almıştı. Teşekkürler falan var. Öneririm yani kanalda. Şimdi direkt Turkcell'e giriyoruz hiç uzatmadan. Size 1 GB, 2 GB, 3 GB nasıl ayrı ayrı alınır onu göstereceğim ayrıntılı bir şekilde ve kısa bir şekilde tabii ki. Girdik. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey hediyeler kısmına basıp ödül avcılarına gireceğiz. Bu ay bitti zaten. Ağustos ayına gireceğiz. Tamam. Şöyle yapalım, hemen yenilensin. Evet. <coughs> Pardon. Gördüğünüz gibi benim 70 puanım var. Ben bu puanları nasıl yaptığımı hiçbir şekilde bir kuruş yok harcadım, 1 lira harcadım. Nasıl yaptığımı size güzel bir şekilde anlatacağım. Bu gece zaten bu puanlarım 75 olacak. Göreceksiniz. Hemen size anlatayım tek tek. GNÇ ayrıcalıklarından faydalan. GNÇ uygulamasına gireceksiniz, çıkacaksınız. Bu kadar. Başka hiçbir yapacağınız bir şey yok. Platinum haftanın sürprizi zaten girmiyor. Otomatik ödeme talimatı vermek için faturalı hatta sahip olmanız gerekiyor. Platinum uygulamasını 5 farklı gün kullan. 5 gün ayrı ayrı şekilde gireceksiniz. Bu sizin elinize yapışmaz zaten. GNÇ uygulaması da aynı şekilde. Platinum uygulamasında ayrıcalıkları ekrandan girip bir kod al. Hemen size bunu göstereyim. Platinum uygulamasına giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz mesela. Şuna basıyoruz. Şunu kaydırıyoruz. Bitti. Bu kadar. 5 puan daha bizim hanemize yazılıyor bu şekilde. Fatura ödemesi yapmayın. Yapamazsınız zaten faturası. Yani yapabilirsiniz tabii ki. Ama faturasızlar için gösteriyorum aslında bu videoyu. Bizce ayrıcalıkları, bizce uygulamasına girip çıkacaksınız. Paycell uygulamasına giriş yap, girip çıkacaksınız. Bizce uygulamasında 5 farklı gün geçir. Ben bir günüm kalmış. Bu gece son bir defa daha gireceğim. Daha sonra 75 puanım olacak. Günlük 3 GB'ımı alacağım. Bu şekilde kolay görevler bitiyor. Süper görevlere geliyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Süper Online hesabını ekle. Bakın şu yukarıda pasajın hemen yanında Turkcell Süper Online yazıyor. Ona basıp hesap ekleyeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. 20 puan buradan bedavadan geliyor. Paycell kart ile harcama yap. 1 TL, sadece 1 TL bile harcarsanız o hesapla size 20 puan veriyor. 1 TL nasıl harcayacaksınız? Gönderebiliyorsunuz mesela. Atıyorum Deniz Aydın hesabına kayıtlı bir hesap var. Onaylanmamış. Bir hesaptan o hesabın IBAN'a gönderebilirsiniz çok kolay bir şekilde.
Tabi en az 10 lira gönderebiliyorsunuz. Siz 1 lira harcayın. Önceki videomda 1 lira harcamalı 2 GB var. Sadece 1 liraya 2 GB alıyorsunuz. Onu izleyebilirsiniz. Zaten o 1 TL de daha sonra iade olarak size geliyor. Bu şekilde. Yardımcı olmaya çalıştım. Konuşmaya çalıştım. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Bu şekilde tekrardan göstereyim. 70 puanım var. Bugün günlük 3 GB'ımı alacağım ben. Size de öneririm. Ben kazanıyorum. Siz de kazanın. Siz niye kazanamayacaksınız? Yardımcı olmaya çalıştım zaten, biliyorsunuzdur. Bu şekilde yani. Kendinize iyi bakın. İyi günler.